Bir varmış bir yokmuş. Masmavi bir denizin tam ortasında yosunlarla kaplı gizemli bir koy varmış. Bu koya herkes Yosunlu Deniz dermiş. Çünkü burada parlayan yeşil yosunlar gece olunca bile ışıldarmış. Ama bu yosunlar sadece güzel değilmiş. Her biri denizdeki balıklara, deniz atlarına ve minik yengeçlere gizli yollar açarmış. O yüzden yosunlu denizde her dalga yeni bir macera demekmiş. Bir sabah meraklı minik balık Maviş diğer kardeşlerinden ayrılıp yosunların arasında dolaşmak istemiş. Maviş'in mavi pulları yosunların yeşiliyle o kadar güzel parlıyormuş ki diğer balıklar onu hemen fark ediyormuş. Ama Maviş'in aklında bir plan varmış. Yosunlu denizin derinliklerindeki altın istiridyeyi bulmak. Kimse o istiridyeyi bugüne kadar görememiş. Herkes onun sadece bir söylenti olduğunu düşünüyormuş. Ama Maviş biliyormuş ki cesur olursa altın istiridyeyi bulabilir. Yavaşça yosun tünellerine dalmış. Tüneller o kadar dolambaçlıymış ki bazen sağa, bazen sola yüzmesi gerekiyormuş. Birden karşısına kocaman kırmızı bir yengeç çıkmış. Bu yengecin adı Kıskanç Kıskançmış. Çünkü o altın istiridyenin yerini herkesten gizli tutmak istermiş. "Kimsin sen minik balık? Burada ne işin var?" demiş Kıskanç. Kıskanç kollarını şak şak oynatarak. Maviş biraz korkmuş ama cesaretini toplamış. "Ben Maviş, altın istiridyeyi bulmak istiyorum. Sen bana yardım eder misin?" demiş. Kıskanç Kıskanç'ın gözleri şaşkınlıktan kocaman açılmış. Yardım etmeyi hiç sevmezmiş. Ama Maviş'in cesareti yengecin kalbine dokunmuş. Belki yardımcı olabilirim. Ama önce yosun labirentinden geçmen gerek. Orada yaşayan sevimli denizatı Zıp Zıp sana yolu gösterebilir," demiş Kıskanç Kıskanç. Maviş hemen teşekkür etmiş ve hızla yosun labirentine doğru yüzmüş. Labirent kıvrıla kıvrıla ilerliyor, yosunlar balıkların geçmesine izin vermek için bazen açılıp bazen kapanıyormuş. Birden Zıp Zıp ortaya çıkmış. Kuyruğunu sallayarak Maviş'in etrafında dönmeye başlamış. "Merhaba Maviş. Altın istiridyenin peşinde olduğunu duydum. Seni oraya ben götürebilirim. Ama önce bana bir yosun demeti bulmalısın. Yosun demetleri benim karnımı doyurur," demiş. Maviş hemen yosun demetlerini aramaya başlamış. Ama yosunların arasında saklanan minik yengeçler yosunları koruyormuş.
Maviş yavaşça onlarla konuşmuş. Onlara zarar vermeyeceğini anlatmış. Yengeçler gülümsemiş ve Maviş'e en taze yosunları vermişler. Zıp Zıp karnını doyurunca çok sevinmiş. "Harikasın Maviş, şimdi beni takip et," demiş. İkisi birlikte yosun tünellerinden daha da derine inmişler. Orası o kadar karanlıkmış ki Maviş biraz korkmuş. Tam o sırada yosunlar birden parlamaya başlamış. Yosunların ışığı onlara yol göstermiş. Biraz daha yüzdükten sonra kocaman bir mercan kapısı çıkmış karşılarına. Kapının üstünde altın kabuklar varmış. Kapı kendiliğinden açılınca Maviş'in gözleri fal taşı gibi açılmış. İçerisi pırıl pırıl parlıyormuş. Ve işte tam ortada deniz yıldızlarıyla çevrili altın istiridye duruyormuş. Maviş yavaşça yanına yüzmüş. İstiridye bir anda açılmış ve içinden minik bir inci ışığı yayılmış. O ışık Maviş'in kalbini sıcacık yapmış. Çünkü bu inci cesur olanların kalbine umut verirmiş. Zıp zıp gülümseyerek. "Artık sen de yosunlu denizin kahramanı oldun Maviş. Bu inciyi kalbinde taşı ve hep cesur ol," demiş. Maviş inciyi almış, kıskanç kıskança teşekkür etmeyi de unutmamış. Yosunlu denizin diğer balıkları Maviş'in geri döndüğünü görünce etrafını sarmış. Herkes onun hikayesini merak ediyormuş. Maviş de sevinçle anlatmış. "Yosunlu denizde her yosunun ardında bir sır var. Korkmadan keşfederseniz her sır kalbinizi aydınlatır," demiş. O günden sonra yosunlu denizde tüm balıklar cesurca keşfe çıkmaya başlamış. Çünkü artık biliyorlarmış ki her yosun yeni bir maceranın kapısını aralarmış. Ve Maviş'in kalbindeki inci her gece yıldızlarla birlikte parlayarak ona hep yol göstermiş. Gökten üç yosun düşmüş. Biri senin, biri benim. Diğeri de cesur çocuklarınmış. Ve masal burada mutlu sonla bitmiş. Ama kim bilir? Belki de yosunlu denizde bir gün sen de yeni bir maceraya çıkar. Gizli yosun tünellerini keşfedersin.